Barış Terkoğlu, Fay yasası yerine Türk yasası. Rant alanları yaratıp inşaata açıyorlar. Müteahhitlere buyur diyorlar. Yaptığı işe imzayı basıyorlar. Pastadan büyük parçayı alıyorlar. Yalnız bir gün yanlarında olacakları yurttaşı enkazda bırakıyorlar. Sonra da kader diye kafa sallıyorlar. Önümde bir mektup duruyor. Jeoloji Mühendisleri Odası Başkanı Hüseyin Alan iki Mart iki bin yirmi bir'de yazmış. Cumhurbaşkanı ve AFAD dahil birçok kuruma göndermiş. Mektubun başlığı şöyle: Kahramanmaraş'ın depremselliği. Mektubun ekinde bir de bilimsel rapor var. Maraş'taki yüksek deprem riskini tanımlıyor. Maraş, doğrudan diri fay hatları veya zonları üzerinde oturmaktadır. Devlete net bir uyarıda da bulunuyor. Kahramanmaraş ilimizin deprem zararlarından etkilenmesinin önlenmesi amacıyla bir dizi çalışmayı acilen başlatmak gerekli. Erken deprem uyarısı. Maraş'taki depremden iki sene önce yazılan mektupta yıkılan binaların durumu önceden tanımlanmış. Kahramanmaraş'ta birçok yerleşim alanı zayıf mühendislik özelliklerine sahip zemin birimleri üzerinde oturuyor. Mektup, kentin gelişim ve yerleşim stratejilerinin yeniden belirlenmesi önerisinde bulunuyor. Buna göre Maraş'ta diri fay hatlarının haritasına göre şehir yeniden planlanmalı. Mevcut binalar gözden geçirilerek kentsel dönüşüm çalışması yapılmalı. Maraş'ta deprem planı hazırlanmalı. Mektupta meclise de öneride bulunulmuş. Yurttaşların can ve mal güvenliklerinin sağlanması, faydaki alanlar için yapı sınırlaması getirilmesi için fay yasası teklif edilmiş. Jeoloji mühendisleri elini taşın altına koyarak destek vermeye hazırız diye bitirmiş. Pazarcık'ta söylenmiş. Mektubun ekindeki raporsa bugünü daha net anlatıyor. Maraş'ta depremler tarihine yer veriliyor, Maraş'ı tehdit eden fay hatları haritada gösteriliyor. altı Şubat'tan iki sene önce neyle karşı karşıya olduğumuz söyleniyor. Tarihsel deprem kayıtları olasılıkla Kahramanmaraş içerisinden geçmişte yüzey faylanması oluşturduğunu göstermektedir. Bu nedenle Kahramanmaraş olabilecek büyük bir depremde de yüzey faylanması tehlikesi altındadır. Kahramanmaraş'ın altı nokta beşten büyük depremde hem depremin yaratacağı şiddetli sarsıntı hem de yüzey faylanması tehlikesi nedeniyle hasar alması beklenmektedir. Bu durumda en akıllıca yaklaşım yapıların deprem sarsıntısını karşılayacak biçimde kurallara uygun hale getirilmesidir. O kadar ki yedi nokta yedilik depremin merkez üssü Pazarcık'tı. İki yıl önce yazılan rapor tam da burayı işaret etmiş. Doğu Anadolu fayının Pazarcık ya da Türkoğlu segmenti bin beş yüz on üç yılından bu yana yıkıcı deprem üretmemiş, yedi nokta dört büyüklüğüne varacak bir deprem üretme kapasitesine sahip bir faydır. Fay beklerken Türk yasası. Buna rağmen ne mi oldu? Jeoloji Mühendisleri Odası'yla konuştum.
Kimse uyarılarına kulak asmamış. Üstümüze düşeni yaparız dedikleri halde kimse göreve de çağırmamış. Olası deprem yeri ve büyüklüğü bile iki sene öncesinden öngörülürken hiçbir şey yapmadan beklenmiş. Yetmemiş, imara açılmasın denilen yerlere yeni binalar yapılmış. Dahası var. Başında Türk kelimesi olan T M M O B'nin jeoloji mühendisleri hükümete bu işleri hızlandıracak fay yasası önermiş diye. Kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşu olması nedeniyle kanunla Türk adını alan T M M O B'nin isminden hükümet rahatsız oldu. Erdoğan talimat verdi. Depremden üç buçuk ay önce yirmi yedi Ekim'de Adalet Bakanı T M M O B'den Türk adının çıkarılması için yasal çalışma yaptıklarını açıkladı. Fay yasası bekleyen görevi gereği hükümetin yanlış uygulamalarını eleştiren T M M O B, Türk yasasıyla karşı karşıya kaldı. Türk yurttaşlarının enkaza gömülüşünü izlerken karşı söz söyleyeni Türklükten çıkarmak, müteahhit sınıfının partisinin doğasına uygun bir seçimdi. Kılıçlarının ucundaki kadersizlere boyun eğdirmek için kaderin adını kullanıyorlar. İnsan kendi yazgısını kendi yazdığı gün mezarlıklar sadece zamanı gelmiş ölümlerin mekanı olacak.